Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Başlıkta da belirttiğim gibi çok güzel bir troll map var. Soygun olarak Süper S diye geçiyor. Ben Sprout'la deneyeceğim. Colt'la deneyebilirsiniz aksesuarınız varsa. Ondan sonra Brock'la deneyebilirsiniz yine aksesuarınız varsa. Değişik karakterle deneyebilirsiniz. Hiç ortayı kullanmadan bile karşı tarafa hücum edebilirsiniz abi. Önce şu gelenlere bir karşılık verelim. Güzel abi, aldık orayı. O bizim Edgar da gitti karşıya zaten, zorluyor şu anda. Gördüğünüz gibi abi Sprout'la böyle tek tek indirin abi direkt. Gel abi, Rosa geliyor. Bir tane daha atsam gidecek anam. Ultisini bastı. Ha, şeyde bize karşılık veriyor oradan. Güzel abi. Güzel abi. 327 can. Anam öleyim. Öldüm. Bayağı indirdik yalnız. %44 oldu. Çok iyi abi. Aha, Rosa geldi. Rosa'yı alırız. Barley geldi. Barley alamadık. Vay vay vay, onlar da zorlamaya başladı. Hemen karşı atağa geçmek lazım abi. Şuraya hemen kapatayım ben. Lan yanlışlıkla karşıya zıpladım. <laughs> Güzel oldu. En azından oyaladık abi. Süper oldu. Hemen devam ki. Anam patlattı burayı. Devam abi, devam. Karşıya hızlı hızlı seri seri. Bu kadar basit abi. Gördüğünüz gibi. Yani tabii sizdeki savaşçılarınız önemli. Pek aslında Edgar olabilir de Penny falan çok uygun değil. Atıcılar olursa daha iyi olur yani. Ben Sprout'la denemek istedim. Gördüğünüz gibi bayağı işe yarıyor. Yine biraz zıt karakterler denk geldi de savaşçılar. Bakalım bir şeyler yapabileceğiz mi? Önce onları zorlamak istiyorum ben. Colt direkt orayı kırdı abi. Kötü oldu. Ben direkt karşıya çalışacağım. Diğer duvarı da kırmaları lazım. Yoksa geçemezler orada. Şunları biraz zorlayayım. Güzel abi. Karşıya devam. Tekli tekli abi indiriyorum. Oo, onlar da şey yapmaya başladılar. Şurayı kapatayım direkt. De işe yaramadı pek. Geldim abi, geldim. Siz ikinizi de alacağım. İşte dediğim gibi bizim şeyler de önemli. Savaşçılar da çok önemli. Abi %9 hadi lan. 2, 1 bitti. Tamam, güzel. Süper, aldık gördüğünüz gibi. Tabi oynadığınız kupalar da önemli de kaç kupada oynuyorum ben genelde. Şöyle 200 işte 300 falan. Rütbeler çok yüksek olmadığı için benim zaten 8000 kupadayım. Hemen yine tekrar girelim. Yüksek kupa olduğu için biraz size sıkıntı olabilir.
Artık onu da dediğim gibi aksesuarınız varsa Colt'la ya da Brock'la falan deneyebilirsiniz. Bir bağlantı hatası olmuştu abi. Hemen tekrar geldim.
Nature.
Hallettim yani. Şöyle hemen yukarıya doğru çıkalım. Önce şuradakileri biraz zorlayacağım ben.
Job done.
Ondan sonra karşıya devam abi. Direkt kasaya. Hemen devam. Burada biraz bunlar sıkıntı. Şunları aldık mı? Yes, güzel. Şurayı kapatayım. Gelemesin bu tarafa. 38 oldu abi. Çok iyi gidiyoruz. Hadi 35. 32. Gıdım gıdım alıyoruz abi. Şunlara bir atayım.
Have a nice day.
Oy oy oy, bayağı aldık lan orada. Rico da ulti bastı. Lan lan lan, sakin ol abi, sakin. Al lan al. Al seni biraz zarlayayım orada. Hoppa, Rico gitti. 15 kaldı. Hadi lan. 9. Hadi abi. Bir bomba kaldı. Lan ölüyorum. Hayır. 3. 1. Lan %1 kaldı. <laughs> Colt'la falan da deneriz de. Şu anda bende aksesuar olmadığı için onunla deneyemiyorum o yüzden. Güzel abi. %1 de orayı da indirdik, aldık. Çok basit bir şekilde yıldız oyuncu da olduk. Çok iyi oldu. Böyle seri seri abi. Arkadaşlarınız olursa daha şey, mesela onlar Colt alır. Ne bileyim. Ne alabilirler başka? Dynamike olabilir. Aynen, Dynamike olur. Onlarla Carl'ın da mesela aksesuarı varsa karşıya geçmeye rahat olur. Onlarla oynayabilirsiniz. Ama ben Sprout daha uygun gördüm. Yani benim oynama açımdan. Onu da göstermeye çalışıyorum şimdi.
I like trees.
Bizde de Dynamike iyi. Şeyde onları direkt öldürebilir abi. Sıkıntı olmaz. Direkt karşıya çalışacağım şimdi. Edgar şuraya bir araya şey atayım. Geçemesinler bu tarafa. Güzel abi. Karşıya çalışıyoruz. Daha hiç bizim bu tarafa vuramadılar. Ben şunlara bir bomba sallayacağım. Tehdit bombası. Şöyle atayım. Oy, ikisini birden vurdum. Al şunu da abi, tutar mısın? Tuttu. Edgar geliyor. Abi gelme bu tarafa. Şöyle kapatayım orayı. Güzel. Süper. Lan Edgar ultisi de olmuş. Üçümüzü birden aldı. Vallahi helal olsun ama. Tabii şimdi ölecek, o da ayrı konu. Sizi de alayım mı abi? Barley'cim yapma kardeşim benim. Lan. Öldürdü vallahi. Bunlar biraz zorlayacak bizi.
Karşıyı yine kapatayım ben abi. Hemen kasaya abi, kasaya. Hızlı bir şekilde kasaya. Bak bak ateş etmeye çalışıyorlar. Ama Barley'e ateş edebilir aslında dedim. Ateş etti, sonradan aklına geldi artık bilmiyorum da. Nani geliyor. Abi oy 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 ulti attı. Ben de şöyle sana atayım bir.
Obstruction.
Al bu da hediyem olsun. Öldü abi, süper. %11. Hadi lan çok az kaldı. %5. 2 ve gitti abi güm. Aa gitmedi dur. Anam atamadım lan. Ha, tamam hallettiler. Sıkıntı yok. Yine yıldız oyuncu olduk. Süper oldu abi. Güzel güzel güzel. Hemen girelim yine Sprout'la. Diğer hem sürekli aynı savaşçıyla giriyorum ama siz de Sprout'un yanında hangi karakterler mesela savaşçılar uygun görmüş oluyorsunuz. O açıdan iyi oluyor. Şunları biraz darlayalım abi.
Job done. Have a nice day.
Ondan sonra hemen karşıya çalışacağız. Geliyorlar. Şöyle bir daha şey yapayım. En azından ultim de olsun da kapatacağım direkt çünkü burayı. Kapat abi şurayı.
Planting.
Surge'yi çok rahat alırız orada. Süper abi. Hemen karşıya. Neyse onlar geçsin bu tarafa. Lan gelme. Gelme abi. Ha buraya geldiler.
Obstruction.
Tamam aldık, süper. Yine kapatayım orayı. Gördüğünüz gibi hem savunma yapıyoruz yani ultiyle hem de saldırı yapıyoruz. Sprout bence çok uygun bir savaşçı. Line yapma, vurma.
Obstruction.
Hayır. Attan can at ha. Abi ikisi de buraya geldi. El Primo yapma yapma yapma.
Returning
Ah be. Öldük. Bunlar da bayağı zorluyorlar lan.
nature.
Şurayı kapatayım abi. Yine gelemesinler bu tarafa. Şöyle hızlı bir şekilde alayım orayı da. Karşıya çalışacağım. Buraya atacağım. O 3 ikisini buradan vurdum. Hemen yine kapatacağım burayı. Tamam güzel abi. Bizimkiler hallediyor zaten o tarafı. Gelin lan gelin. Bunlarda da hiç karşı tarafı açacak şey yok. Hepsini ben aldım ha kasanın yalnız. Cidden hepsini ben aldım. Lan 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 bir gel şuraya savun ya. Tamam neyse karşıya gitti direkt. Oğlum çok fena oluyor bunlar da.
Job done. Have a nice
Hayır Surge geldi. Abi savunmamız lazım. %35 olmuşuz. Öleceğiz oğlum, ne yapıyorsunuz?
I like trees.
Abi siz alın orayı. Ben direkt kasaya abi. Kasa kasa kasa. Ölmemem lazım. %1. Son. Güzel be, süper. Son anda aldım ha. Bir kere daha vursa giderdim büyük ihtimalle. Yine yıldız oyuncu olduk. Süper abi. Böyle seri seri manyak gibi kupa kasarsınız.
Nature.
Şimdi kim var? O Dynamike var. Bir de Jesse var sanırım. Jackie aynen. Abi şunu alayım. Sıkıntı yaratacak. Güzel be, tam yerine gönderdim ha. Oğlum bunlar çalışmaya başlamışlar. Lan yavaş gel. Şuraya kapatayım da. Yanaşamasın oraya. Güzel abi. Oğlum şunu almamız lazım. Bak çok pis adam vuruyor kasaya. Güzel abi, güzel abi. Karşıya çalışıyorum seri seri. Oy oy oy, büyücü buraya geldi. Şunu atayım hemen, alalım onu. Ah be, Jesse kötü oldu. Lan şunu git al artık ya. Tamam onu aldım. Lan karşıya geçtim yanlışlıkla. Bari gelmişken bunu da alayım. Şuraya kapatayım gelemesinler diyecektim de tamamdır, hallettik. Dynamike seri seri halletti abi orayı. Süper oldu. Böyle hızlı hızlı kasılırsınız abi. Çok güzel map. Bu kadar olsun videomuz. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Troll mapleri gün geçtikçe böyle her gün paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Akşam da 8'de Nonolive'da canlı yayındayım. Onu da söyleyeyim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.